Gurur. Biliyor musun, sevmeye kıyamadığım yüzüne, sırtımı dönebiliyorum artık hiddetlice. Yüreğimin ahvali tahribatlara gebeyken, duygularıma karşı gururum galibiyette. Selamına tahammülüm yok, İstemem verme. Gururuma boyun eğmem, vicdanımı da yitirme. Yudum yudum içirdiğim sevgi beyhudeymiş. Dönmem geri, dönmem geri, cebretme gönlüme. Fıtratında olsaydı aşkı muhabbet, sabrımın sonunda kopmazdı kıyamet. Nankör değil, layık olsaydın gönlüme, gururumu teper, ederdim mukavemet. Bilesin ki bu yolda sabrın şerbetini içtim kana kana. Avuçlarımı sıktım, avuçlarımı sıktım tırnaklarım kanatsa da. Göremezsin acılarımı, zuhur etmem sana. Gönlümü açtın sen, onmaz derinden yara.